Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yeni bir haftayla karşınızdayım. Bugün genel bir kahve falı yorumu açılımı yapacağım sizlere. Bakalım sizi neler bekliyor. Ben fincanımı kapadım diye dileğimi tuttum, niyetimi ettim sizler adına. Sizler de fincanımın açılımını yapmadan dileklerinizi tutun, niyetlerinizi edin. Her şey gönlünüzce olsun. Güzel dilekler, olumlu şeyler söylerim umarım sizlere. Evet, fincanıma geçmek istiyorum sevgili dostlarım. Şöyle göstereyim sizlere fincanın içerisini. Evet. Evet sevgili dostlarım. Bakın daha direkt böyle fincanımı açar açmaz bir fare. Haneden sanki atılmış, kovulmuş bir fare. Hane dışarısına biri sanki bu fareyi atmış. Yani hanenize kötülük, hanenize sıkıntı, işte hanede sürekli tartışma, olay yaratan bir insanı sonunda hanenizden uzaklaştırıyorsunuz. Hane dışarısına çıkartıyorsunuz. Bakın burada çıkmış, görüyor musunuz, kuyruğu var. Artık bunu hane dışarısına çıkartıyorsunuz. Hane dışına atıyorsunuz. Bu pis insanın gitmesiyle birlikte hanenizde bir takım rahatlamalar, bir takım huzur yerini bulacak sevgili dostlarım. Bakın hanenizin etrafında, yani çevrenizde sizden hoşlanan, sizi seven bir insan var. Sanki duygularını size açamıyor. Ama bu dönem içerisinde, bu süre zarfında bu kişi size duygularını açacak diyebilirim sevgili dostlarım. Bakın bu çok uzakta biri değil. Bu tanıdığınız biri de olabilir. Hanenizin etrafında, bir yan sokağınızda, bir altınızda, bir üstünüzde de olabilir. Hanenizin etrafında çıkmış tertemiz bir kalp ve yanında bir insan. Yani sizi düşünen, sürekli böyle kafası sizde olan, sizden hoşlanan, size açılmak isteyen bir insan olabilir bu. O kadar temiz çıkmış ki yani. Kısa zaman içerisinde, bakın çok kısa bir zaman var. Kısa zaman içerisinde bu insanla bir görüşme, bir konuşma yapabilirsiniz. Bu insan size karşı bir adım, bir atak yapabilir sevgili dostlarım. Evet, sanki bu sıralar maddi durumunuzu iyileştirmek için bir takım yollara girmişsiniz sevgili dostlarım. Yani kafanızda bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani kafanız o kadar dolmuş ki kafanızın üzerinden sanki böyle böyle yollar çıkmış.
Yani o kadar çok şey düşünüyorsunuz ki nasıl gelirimi ikiye katlarım. Böyle sanki elinizde para tutuyorsunuz, sanki bir para tutmuşsunuz. Gelirinizi ikiye katlamayı kafanızda bununla alakalı birçok yol düşünüyorsunuz. Böyle yapsam olur mu, şöyle yapsam olur mu? Kafanızda kurduğunuz yollar çok çok temiz çıkmış. Çok çok güzel yollara, çok çok güzel başlangıçlara adım atacaksınız sevgili dostlarım. Size böyle diyebilirim. Çok güzel başlangıçlarınız, çok güzel olumlu sonuç alacağınız işlere girişeceksiniz. Kafanızda yeni fikirleriniz çok parlak, çok temiz çıkmış. Bakın haneye giren bir bayan var. Saçları şöyle omzunda. Haneye tertemiz bir şekilde giren bir bayan var. Haneye çok güzel bir haber getirecek. Bu kişi haneye çok güzel bir haber getirecek. Bakın sanki kucağında da bebeği var. Bir bebeğiyle birlikte gelen, bakın saçları omzunda bir bayan. Sizi hanecek çok mutlu edecek. Sanki etrafına toplanmışsınız bu kişinin. Bebeğiyle gelecek ve sanki böyle siz bunun gelmesine çok mutlu oluyorsunuz. Böyle herkesin bir yüzü gülmüş bu insanın, bu kişinin gelmesiyle birlikte size çok temiz, çok güzel de bir haber getirecek bu kişi. Evet sevgili dostlarım, kalbinizi kırmış, sizi üzmüş, sizi paramparça etmiş bir insan var. Sanki bu insanın size söylediği sözleri kafanızdan bir türlü atamamışsınız. Bakın kafanızın üzerinde sanki bir kalp böyle kırılmış, onu düşünüyorsunuz. Sürekli o insanı düşünüyorsunuz, yanında bir insan. Sürekli o insanı düşünüyorsunuz, sürekli kafanızda o insan var. Böyle onun söylediği bir söz olabilir, onun size yaptığı bir davranış olabilir. Hiç beklemediğiniz bir şey olabilir. O kadar kalbinizi kırmış ki böyle sürekli kafanızda o insan, söylediği sözler, neden böyle yaptığı, sürekli düşünüp düşünüp duruyorsunuz sevgili dostlarım. Yani bunu bayağı kendinize sıkıntı edinmişsiniz ama kısa süre içerisinde bu insanla aranızda tekrardan bir bağ oluşacak, tekrardan bir barışma, tekrardan bir konuşma var. Bakın koskocaman bir tavşanınız var sevgili dostlarım. Koskocaman bir tavşanınız var. Üzerinde ise 3 rakamı çıkmış. Bakın 3 vakte kadar olabilir. Dilediğiniz bir dileğiniz. Çok istediğiniz bir şey. Bakın koskocaman bir tavşan. Çok istediğiniz bir şey, dilediğiniz bir şey gerçekleşebilir hayatınızda. Koskocaman bir tavşanınız çıkmış. Bembeyaz çıkmış böyle. Çok istediğiniz, çok dilediğiniz bir şey sonunda olabilir. Bakın bu dönem içerisinde 3 vakte kadar.
Evet sevgili dostlarım, sanki yanınızda bir insan, partneriniz de olabilir, yakın dostunuz da olabilir, çevrenizden herhangi birisi de olabilir. Sanki bu insanla alakalı kafanızda bazı kaygılar, bazı düşünceler besliyorsunuz. Bakın sanki bu insanın kulakları böyle nasıl diyeyim size, şeytan kulağı gibi böyle kıvrılmış yukarıya doğru. Sanki bir şeytan kulağı gibi, anladınız mı? Sanki siz bu insana karşı bir takım düşünceler, bir takım kaygılar besliyorsunuz. Yani bu insanın değiştiğine dair, bu insanın önceden böyle olmadığına dair sanki karşınızdaki insanı artık tanıyamamaya başlamışsınız. Karşı karşıya durmuşsunuz. Sanki size gülüyor ama dediğim gibi kafasında böyle sanki şeytan kulakları var. Bu insana karşı kendi gardınızı almışsınız. Kendinizi bu insanın davranışlarına karşı korumaya almışsınız artık. Ondaki farklılıkları sezmişsiniz yani sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlar, elinize bir miktar paralar geçmiş. Biraz yüzünüz gülmüş. Yüzünüzün gülmesini çevrenizde kıskanan insanlar. Bakın yüzünüz gülmüş, sanki elinizde böyle paralar tutuyorsunuz. Elinizde güzel güzel poşetler tutuyorsunuz. Etrafınızda insanların gözü hep sizin üzerinize. Yani sizin bir tık yükselmenizi, biraz böyle hani rahatlamanızı, mutlu görünmenizi kıskanan, çevrenizde fesatlanan, kıskançlığından çatlayan insanlar var. Sanki gözleri kocaman kocaman olmuş etrafınızda dolanıyorlar. Yani sizin mutluluğunuzu çekemeyen bir takım insanlar var. Bakın çevrenizden olabilir, akraba olabilir, eş dost olabilir. Sizin mutluluğunuzu sizi çekemeyen bir takım insanlar etrafınızda böyle göz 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 çıkmışlar sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlar, yaptığınız bir işin, uğraştığınız bir işin sonunda artık meyvesini almaya başlamışsınız. Sanki böyle iki elinizde de güzel güzel olgun olgun meyveler tutuyorsunuz. Yani nasıl diyeyim, eliniz artık yavaş yavaş bereketlenmeye başlamış. Elinize güzel meyveler tutmuşsunuz. Artık böyle işlerinizin yolunda gittiği, rahatladığınız bir döneme giriyorsunuz. Çok engeller atlatmışsınız. Çok zorlu yollardan geçmişsiniz ama artık bir miktar rahatlayacağınız, ferahlayacağınız bir döneme gireceksiniz. Bakın böyle sanki zayıf, uzun boylu bir erkek size bir desteği olacak. Arkadaşınız olabilir, partneriniz olabilir. Hanenizden birisi de olabilir. Size çok büyük bir destek, çok büyük bir imkan koyacak önünüze. Yani sizin önünüzü açacak olan insan mı? Bakın sanki önünüze koskocaman, upuzun, aydınlık bir yol açıyor bu insan. Yani size bir imkan sunacak, bir iş imkanı olabilir, bir teklif olabilir. Tertemiz çıkmışsınız ikiniz birlikte bu insanla. Bakalım tabağımızda neler var.
Bakın görüyor musunuz kalbi? Kalbi görüyor musunuz? Tertemiz. Evet sevgili dostlarım. Tertemiz bir kalbiniz var. Bakın tertemiz çıkmış. Bir insanla olan ilişkinizin saflığını, temizliğini semboller. Yani bir insan çok temiz, çok saf, çok güzel bir ilişkiniz olabilir. Ama sanki bu ilişkinin arasına girip bu ilişkiyi bozmaya çalışan bir kişi var. Bu kişiye fırsat vermemeye çalışıyorsunuz ama sanki bu kişi böyle zehiriyle sizin ilişkinizi sarıyor. Yani karşınızdaki, hayatınızdaki insanın kafasını kuşkularla doldurmaya çalışan bir insan bu. Sizi sevmeyen bir insan olabilir. Evet, bakın bir 7 rakamı sanki böyle altında bir mektup, bir haber. 7 güne kadar, 7 vakte kadar bir haber alacaksınız. Böyle içinizin sıkıntıyla dolacağı, böyle biraz üzüleceğiniz 7 güne kadar bir haber alacaksınız. Uzun zamandır beklediğiniz bir şeyin sonucu da olabilir. Sıkıntılı bir haberiniz var. 7 güne kadar, 7 gün, 7 vakit. Bakın mutluluktan gözyaşı döküyorsunuz. Mutlu mutlu böyle sanki tertemiz gözyaşlarınız var sevgili dostlarım. Bir insanın böyle size verdiği bir haberle sizin ağız ağza gelmiş sanki konuşuyor. Siz de böyle sicim sicim gözyaşları döküyorsunuz ama tertemiz yani. Bakın şurada çıkmış. Böyle yüzü iri bir insan bu. Bu insanın verdiği haber sanki böyle sicim sicim tertemiz gözyaşları dökeceksiniz. Bakın iki kişi el ele vermişsiniz. İki kişi el ele vermişsiniz. Sanki bir insan için bir şeyler yapmak için çabalıyorsunuz. Yani bir insana bir desteğinizin dokunması için sanki böyle hani o insan da biraz mutlu olsun, o insan da biraz gülsün diye bir çabanız var. İki kişi bir araya gelmişsiniz. Bu insan için bir takım şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Evet sevgili dostlarım, haneniz bu dönem içerisinde tertemiz çıkmış. Hanenize girecek para akışı, şans, bereket, bolluk sizlerle diyebilirim. Haneniz tertemiz çıkmış, çok güzel çıkmış. Sadece hane içerisinde dışarıdan fesatlanan, hane içerisinde bakın bakan, hane içerisinde çevreden bakan, fesatlanan bir takım insanlar var. Mutluluğunuzu, bereketinizi, bolluğunuzu çekemeyen, nasıl bu hale geldiğinizi düşünen, fesatlanan bir takım gözler, bir takım insanlar nazar değdirebilir. Bunların ufak bir karartısının, yani hane üzerine ufak kara bulutların çöktüğünü göreceksiniz. Ama geçici bir durum olacak. Nazarı atlatacaksınız. Sanki bir dua okunma, yani bir dua sanki ellerini açıp hane içerisinde dua okuyan, bu kem gözleri, kötülükleri haneden arındıran bir insan var.
Yani her şeyin üstesinden geleceğiniz bir dönemdesiniz sevgili dostlarım. Tekrardan beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın diyorum.